Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere mayasız hamurla yapılan bir pizza tarifi vereceğim. Daha önce kanalımda çikolatalı bir pizza yapmıştık. Aslında hamur ona çok benziyor ama o tatlı bir pizzaydı. Bu normal bir pizza olacağı için birazcık farklılıkları var. Öncelikle sosumuzu hazırlayacağız. Bir kabın içerisine domates salçası alıyoruz. Üzerine tuz, kekik ve sarımsak tozu ekleyip karıştırıyoruz. Sarımsak tozunuz yoksa normal sarımsak da ekleyebilirsiniz. Daha sonra üzerine birazcık zeytinyağı ekleyip karıştırdıktan sonra sıcak su ekleyerek salçamızı açıyoruz. Kıvamı pizza hamurunun üzerine sürülecek kıvamda olacak. Yani çok akışkan yapmayacağız. Şimdi pizza hamurumuzu hazırlayacağız. Çok kolay bir hamur. Mayalanmasını da beklememize gerek olmadığı için aslında çok da pratik bir hamur. Bir su bardağı yoğurdu bir kabın içerisine alıyoruz. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekleyip karıştırıyoruz. Daha sonra bir kabın içerisine bir su bardağı un, bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı kabartma tozunu ekleyip karıştırıyoruz. Şimdi yoğurdumuzu üzerine döküp karıştırıyoruz. Kullandığınız yoğurdun çeşidine göre un miktarı değişecektir. Eğer çok yağlı bir yoğurt kullanıyorsanız daha fazla una ihtiyacınız olabilir. Çok katı bir yoğurt kullanıyorsanız birazcık daha yoğurda ihtiyacınız olabilir. Bu noktada un ve yoğurt birleşinceye kadar ama hafif de ele yapışacak bir şekilde hamurunuzu ayarlayabilirsiniz. Tamamen karıştırdıktan sonra hamurumuzu unun üzerine koyuyoruz. Üzerine de birazcık un serptikten sonra ellerimize yuvarlak pizza şeklini veriyoruz. Ara ara hamur elinize yapışabilir. Bu noktada elinizi birazcık unlayıp tekrar hamur üzerinde çalışabilirsiniz. Yalnız çok fazla da un koymamaya çalışın. Eğer çok un koyarsanız da çok sert bir hamur elde edersiniz. Şimdi pizza tepsime zeytinyağı döküyorum ve her yerine yayıyorum. Hem hamurumuzun yapışmaması hem de birazcık çıtır olması için tepsimize zeytinyağı koymamız önemli. Daha sonra yaptığımız yuvarlak hamuru tepsinin içerisine alıp tekrar ellerimize yayarak düzeltiyoruz.
Şimdi üzerine yaptığımız pizza sosunu koyup yayıyoruz. Pizza sosumuzu yayarken kenarlarında boşluk bırakmayı unutmayın. Şimdi üzerine rendelediğimiz mozzarella peyniri ya da kaşar peynirlerini ekliyoruz. Şimdi bu şekilde de bırakabilirsiniz. Sadece peynirli de yapabilirsiniz bu pizzayı. Ama istiyorsanız elinizdeki malzemelere göre üzerindeki malzemeleri çeşitlendirebilirsiniz. Benim şimdiye kadar kanalımdaki pizza tarifleri hep sadece peynirli olduğu için bugün bir değişiklik yapmak istedim. Evimde de malzemeler olunca üzerine birazcık farklı malzemelerle süsleyeceğiz. Peynirlerimin üzerine dilimlediğim yeşil biber ve sarı biberleri diziyorum. Daha sonra ince ince dilimlediğim kırmızı soğanları koyuyorum. Onları da güzel serpiştirdikten sonra doğradığım sucuklardan ekliyorum. Türkiye'de yaşamadığımız için bizim evimizde sucuk çok nadir bulunur. Bugün hazır varken bu tarife sucuk da eklemek istedim. Ama dediğim gibi siz üzerinin malzemelerini evinizdeki malzemelere göre istediğiniz, sevdiğiniz çeşitlerden ekleyebilirsiniz. Daha sonra üzerine de birazcık rendelenmiş peynir koyduktan sonra son olarak hamurun kenarındaki boş kalan kısma bir fırça yardımıyla zeytinyağı sürüyorum. Bu da hamurun birazcık daha çıtır olmasını sağlayacak. Şimdi önceden 200 derece ısıttığım fırında pizzamı pişireceğim. Ben pizzaları genelde fırınımın alt raflarında pişiriyorum. Hem altı çok güzel kızarıyor hem de üzerindeki malzemeler yanmıyor. Hamur güzelce pişip peynirler eriyinceye kadar pizzamı pişiriyorum. Ondan sonra hazır olmuş oluyor. Bir dilim kesip tadına bakacağız. Pizzamız hazır. Gerçekten çok pratik bir tarif. Hamurun mayalanmasını beklemediğimiz için hemen kolayca yapabiliyoruz. Şimdi böyle iki tane dilim kestim kendime. Bir tanesinin tadına bakacağım. Şöyle göstereyim. Hafif de hala sıcak. Altı çok güzel. Çıtır çıtır böyle kızardı. Peynirler eridi zaten. Sucuklar pişti. Çok güzel gözüküyor. Şimdi tadına bakacağım. Çok sabırsızlandım. Çok güzel. Çok lezzetli. Çok pratik. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.